Video başladı galiba. Video başladı. Neyse, hemen geçelim videomuza. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ve Brawl Stars'a arkadaşlar kutu açımı ve oyun oynayacağız sizinle beraber. Neyse, hadi başlayalım ve Deniz Prenses Y'den beni bulabilirsiniz arkadaşlar. Hemen geçelim. Savaşçılarımı göstermek istiyorum. En baştan başlayalım. Shelly, Nita, Bal, Jesse, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Darryl, Penny, Frank, Mortis tabii ki de. Hemen arkadaşlar ben şuradan başlayayım. Dondum dondum. Heh. Hemen alalım. Elmasımızı boşa gitmesin. Ben de karanlık karanlık oturuyorum. Hemen dükkandan da şeyimizi alalım. Bakalım ne varmış. Ücretsiz bir tane alalım. Şey, güç puanı. Burası için. Arkadaşlık isteği kabul edeyim. Ay, kapatmaya. Ay. Kabul etmeyeceğim. Reddedeceğim. Savaşçılardan kimi güçlendirecekmişim? Rosa. Güzel. Hemen kutu açılımına başlayalım. Bakalım. İlk büyük kutudan başlarız. İnşallah karakter çıkartabiliriz. Mega kutuyu en sona bırakacağım. 3 yazdı, 3 yazdı arkadaşlar. 3 yazdı. Gelmiyor ama. 3 yazdı da gelmedi. <laughs> Mega kutu en sona açacağım arkadaşlar. Hem değeri olur diye. Savaş kutusu 2 yazdı ya. 2 kötü kötü kötü. Nita güç puanı. Yavaş açılıyor videoda olduğum için. Karakterlerden Rosa'yı güçlendireyim mi? Rosa'yı güçlendirme. En iyisi Rosa ile oynuyorum. Çünkü. Bir tane daha savaş kutumuz geliyor. İki yazdı. Kötü. İki tane megamız var. Onları açmayacağız. Hemen alalım. Çok konuşmayacağım. Elmas tamam. Savaş kutusu bir daha açıyoruz. Bakalım. İki yazdı. Ay, iki yazmamalı arkadaşlar, işte iki kötü oluyor. Hemen buradan da açıyorum. 3 yazdı. Bismillah diyorum. Karakter gelmiyor ki ya. Of, çok şeyim. Şu an şu elmasımızı alalım. Mega kutu açmaya başlıyorum şu an. Mega kutu açıyorum. Mega kutu açıyoruz. İlk defa değil yani. 5 yazdı ya. Tüh. Arada kaynarmış ya.
3 puan hep geldi. Sırada Mega Kutu'da bir tane daha. Sonra oyun oynarız. Hemen. Oğlum niye 5 yazıyor? Arkadaşlar ya bu videoda bence karakter çıkarmayacağım abi, belli. Sizin için puan harcıyorum arkadaşlar. Aldım be. Hadi bismillah, bu videoya özel yemin ederim sizden 5 like istiyorum. Ve fosile kaçtığım videosu bir dislike almış. O kardeşimiz lütfen yorumlara yazsın. Niye böyle bir şey yaptın? Hemen 3 yazdı, karakter çıkmayacak. Ne dedim, karakter çıkmıyor. Gördüğünüz gibi mega kutu daha var. Dün bayağı 10 tane şey yaptım. Bir tane birazcık daha yapayım dedim, olmadı. Hemen Shelly'yi yükseltelim. Nita'yı da yükseltelim. Ondan sonra Jessie. Jessie'den sonra kim var? Barley. Tamam. Poco. Çok iyi gidiyoruz ve Penny. Neyse hemen arkadaşlar oyunumuzu oynayalım. Birini davet edelim mi? Oho, neyse biz de oynamaya başlayalım. En güzeli ben arkadaşlar Jessie. Jessie ile de iyi oynuyorum. Başlıyoruz bakalım. İnşallah kazanırız. Gördüğünüz gibi ekranı gördüğünüz low Snowtail yazıyor. Ne demek yorumlara yazın lütfen. Ne demek Snowtail? Ve başladık. Şu an oyun biraz kasabilir. Şuradaki kutumuzu açalım. Hop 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 hop. Anam adam gel. Adam geliyor gördüm. Hemen git şuradaki adamı. Öldük öldük öldük. Ne dedim, öldük. O zaman Jessie almayalım arkadaşlar. Jessie ile kötü oynuyorum ben biraz. Jessie ile oynamayalım. Kimle oynayalım? Yorumlara yazın en güzel karakteri kimi seviyorsun? Aa, Frank'i şey yapmışım, unuttum. Frank arkadaşlar kötü biraz. Şu an abimde bile Frank yok ya. Abimde bana bir tane abimde Pam var. Pam teyze. O bende yok. <laughs> Onu da çıkarmayı öyle çok istiyorum ki. Anam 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 kimler gelmiş? Kuzular gelmiş. Oy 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 oy. Şu an ben zigi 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 de babam. Ay ne diyeceğim unuttum. Neyse. Şu an adam var gördüğünüz gibi Arapça. O adam bulacağım, o adam nerede? Yeee, bir tane adam öldürdük. Çok iyi Deniz Prenses. Ye, öldürdü.
Ve biri daha öldü. Zafer. Hiç bu kadar yakın olmuştu. Aynı kimin Hulk Molten gibi dedi. Mucize Böceği ile Kara Kedi gibi. Ve hesaplaşma, şunları alacağım. İnat ettim, alacağım. Aa, ölme ölme. Tamam. Şu an adam ya oyun kasma lütfen. Şu an adam bulmaya çalışıyorum. Adamı gördük. Galiba evet. Oh yeah. Ay saka mağara. Ay adamı güç puanı şey yapacağını biliyordum. İlk önce ben öldüreceğim. Bu ya nasıl öldüreyim? Ve biz kazandık. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Oley be, çok mutlu oldum. Ve boya verdi. Emir bize davet etti. Onunla oynayalım bakalım. Savaşıyormuş. O zaman ben çıkayım mı? İzleyeyim mi? Ben çıkıyorum abi. Ben yok. Abimin de isteğini isterseniz arkadaşlar giriyorum. Arkadaşlar benim abimin adı Kanmert Ç. Oradan da abimi bulabilirsiniz. Abimin üstünde miyim? O benden daha üstündeydi. Vay. Kabul ediyoruz illa. Oynamaya devam edelim. Yoksa bir tane daha karakter şu Shelly ile oynayalım. Bunda ne görev varmış ona bakalım. İnşallah şarjım şey değildir. Düşmanı yok et diyor. İyi. Bunu düşmanı yok edebiliriz. Bu arada daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Neden sihri, sihirler aleminde benim alemin sihir alemindeyim. Sihirler alemindeyim. Penny'yi güzelce öldürebiliriz. Neden sihri? Bir şey diyecektim. Abi aklıma bir şarkı şey yapmıştı. Çok üzüldüm ya. Tekrar oyna. Bu şeyle ben iyi oynayamıyorum. Görev yapacağım. Dün bayağı görev yaptım. O yüzden arkadaşım 10 tane vardı. Aa, bir tane bile karakter çıkmadı. Yazıklar olsun dünyama. O anan aman aman aman.
Oğlum kimse bana saldıramaz. Merhaba Kaya. Kardeşimiz sana buradan selamlar yolluyorum. Çünkü Türksün. Ve 7 savaşçı kaldı. Ne gel sihri. O sihirler alemindeyim. Sihirler alemindeyim. Sihirler alemindeyim. Sihirler alemindeyim. Yes. Şu an 3. olursak çok güzel olur. Şurada alalım güç puanımıza. Güç puanı ne bilmiyorum bunu. Rosacığım, Rosa abla, Rosa abla, Rosa abla ayıp ediyorsun. Rosa ablacığım işte ayıp ediyorsun dediysek ayıp ediyorsun. Ama şu an her şeyim full arkadaşlar. Hemen o acımasız kişiyi bulmalıyız. Nerede? Bu arada nerede? Şu an bir şey diyemiyorum. El Primo. Tavşanı sen nerede? Aksine tane bir tavşan. Dın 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 dın. How you like that? How you like that? Da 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 now. Öldük. İyi. Şu an 4 tane daha şeyi bitirmeliyiz. Bu arada şu an video... Aha. Büyük kutu açıyoruz. İnşallah karakter çıkar be. Diamant'e gelmişim. Diamante. Oy, sizinle beraber onu da almak istiyorum. Nasıl? 3 yazdı. İnşallah çıkar. Burası. Karakter tabii ki de çıkmıyor. Bakın Diamante çok güzel bir karakter. Diamante'den sonra Ball. Ve ondan sonra da tik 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 tik. Sonra Aga X-Byte. Okuyamıyorum bunu. Ve Emz. Arkadaşlar çok güzel bu Emz. Neyse ben 4 tane daha karakteri öldürmeliyim. İnşallah da öldürürüz. Arkadaşlar Low muydu neydi? Onu da almak çok istiyorum. Roblox videoları size gelecek, merak etmeyin. Aksine sana bir tavşan sihirle. Aa, 2 dakikada birini öldürdük. Anacığım. Şu an 11 dakika sürdü video. Bence 2 dakikada geçtim. Hadi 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 hadi. Baba baba baba. Frank geliyor. Aa, o beni uzaktan öldürür. O beni uzaktan öldürür. Çünkü onu ben çok istiyorum o karakteri ya. Bu arada arkadaş atma isteyen kardeşlerimiz bana söylesin. Hemen cicik atarız. Yani kabul ederiz.
Silan. Aha aha aha. Uyuyan güzel, uyuyan güzel, uyuyan güzel, uyuyan güzel. Aa, hayır, hayır, hayır. Oh. Anam anam, niye bomba geliyor benim yanıma ya? Çok. Son anda. Şu an hayır, hep bana geliyor bana ya. Aa, buradaymış. Seni çakal seni. Seni çakal seni. Yeah. Çok iyi. Şu an arkadaşlar çok iyi. Yürümüş bir kişiyi daha öldürürsek çok iyi olur. İnşallah Diamake'yi de alırız. Ben arkadaşlar dün sizin için o kadar şey yaptım. O yüzden şu an video 13 dakika. Seni öldüreyim. Video da hemen bitsin. Sihirler inanırsak dın tı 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 dın bom bom çıkı bom bam bam çıkı çıkı bam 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 çıkı bom bom bam çıkı bom bom bam çıkı çıkı bam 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 baca bam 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 çıkı bom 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 çıkı tı bom bam bam bam. Bakalım kaç tane? 9 tane. Bu da o. Neyse, burada videoyu bitirelim. Ama arkadaşlar neyle videoyu bitirelim? Tabii ki de Mortis. Abimde de Mortis yok. Ve videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Ve en son videom arkadaşlar 19 görüntüleme olmuş. Ve like atarsanız bir kişi arkadaşlar albüne box veriyorum. Bir tane daha izlerseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Ve videonun adını da hiç çıkartamadım diyeceğim. Evet baksana. Hadi bay bay. Öptüm. Hadi bay bay. Kapattım.